Bir terlik giyiyordu. Şimdi kırk altı numara terlik ayağından olmuyor. Eskide ayakları şişti. Şimdi diyor ki e, kasıklarıma kadar şiş gelmiş diyor. Vücudum yanıyor. Elimi değdiremiyorum daha. Gece uykum yok diyor. Yani bir saat yani yatıyorum yatmıyorum diyor. Yatamıyorum ağrısızların e, şeyinden yani e, mücadelesinden diyor. Yatamıyorum diyor. Ama bunlar yalan söylüyor. Biz dün gittik ki e, cezaevine müdürüne görüşelim. Benle kızım gittik. Yok. Kimse burada yok. Görüşemezsiniz. Yetkili kimse yok. Bize böyle diyorlar. Herkese başka başka konuşuyorlar yani. Zaten dilekçeler şöyle, biz Mustafa'ya söyledik. Hiçbir dilekçeyi imzalamıyorsun. Hani avukatın adına sana dilekçe yazır getirirler. Bizim adımıza yazıp getirirsen sakın imzalama dedik. Bunlar her şeyi yaparlar yani, biliyor musun?
Evet.
Ee, Mustafa da teşekkürlü bir hastane istiyor. Şimdi bunlar da diyor ki teşekkürlü hastane yok. Ee, hep virüs davasında hastaneler şeydir. Kabul etmezler. on dört gün seni şeyde bırakırlar tek odada. E, tek odada adam kendi ihtiyacını nasıl görecek? Tek adam başına nasıl olacak? Zaten bu sağlığı yerinde olsa hastaneye kalkmaz. Bir ihtiyacını göremiyor, bir şey yapamıyor. Altını bağlıyorlar. E, orada tek başına kim altını bağlayacak? Kim e, yardımcı olacak yani? Bunu söylüyorlar. Biz mesuliyeti kabul etmeyiz diyor. Sen hastaneye gittin mi? E sen nasıl kabul etmiyorsun? Sen koskocaman bir devletsin. Yani sorumluluğu üstüne almıyorlar yani.
Anladım.
Ama Mustafa diyor durumum iyi değil diyor. E bunlardan ne? Biz diyoruz verin bize götürelim kardeşim, bize verin. Onu da vermiyorlar. Biz mesuliyeti kabul ediyoruz diyoruz. Siz verin bize, yok. Ona da yok diyorlar yani. Adalet Bakanı'na tamam sağ ol, siz şey gönderdiniz. Dilekçe de yazıyorsunuz, mail de atıyorsunuz. Yani herkes cezaevine de arasın. Vallahi bugünlerde, bu dünle bugün Mustafa'nın hiç zaten durumu iyi değil. Bizim de durumumuz psikoloji olarak iyi değil. Herkes baskı yapsın yani cezaevine yani. Başka çare yok yani. Bize diyorlar ki biz doktorlarla yazışıyoruz.
Evet.
Cezaevi özel doktorlarla yazışıyor, bilmem ne oluyor ama bir haber yok. Bir haftadır bunu bize söylüyorlar. Bu bir hafta yazışma bitmedi mi ya? Yani tek ricam abi sizde yani baskı kursunlar yani yurt dışında, Türkiye'de her tarafta baskı kursunlar.
Anladık abi.
Başka çare yok yani buna.
Öyle abi, biz elimizden gelenin fazlasını yapacağız hani. Mustafa'yı alacağız onların elinden.
Sağ ol, teşekkür ederim. Biliyorum. Evet, evet ama işte Mustafa da diyor dışarıdan ne yapıyorsunuz, ne yapmıyorsunuz, ne oluyor, ne bitiyor diyor. Bunda haberim yok diyor. Durumum çok kötü. Gerçekten İbrahim de öyle de İbrahim hiç olmasa annesi babası yanında yani ağrısını biliyor, sızısını biliyor. Neresi ağrıdığını görüyor, canlı görüyor. Biz onu da göremiyoruz. Tabii ki İbrahim'in de şeyler kabul edilsin, Mustafa'nın da edilsin, avukatların da edilsin. Yani kimse böyle çekmez. Diğer arkadaşlar var. Yani bu nedir ya?
Evet.
Yani şu an vallahi hapishanenin önünde bekliyoruz ama hiçbir bilgi alamıyoruz. Dün milletvekilleri aradık, cevap vermediler, toplantı varmış. Bugün biraz sonra arayacağım Ali Şeker'i ve şeyi, sen söyle, Veli Ağbaba'yı. E, H D P milletvekilleri uğraşıyor. Dün bize bir kargaşa yaşattılar. Yok Mustafa'yı hastaneye kaldırmışlar. Biz dün İzmir'de kaç tane hastane varsa üç grup, dört grup tüm hastaneleri aradık. Sonra yalan çıktı. Yani bizi böyle kandırıyorlar biliyor musun? Yani böyle hedef şaşırtıyorlar. Başka bir şey değil yani.
O da onların şerefsizliği.
Evet yani bilmiyorum yani. Eğer siz milletvekillerine ulaşırsanız siz ulaşın yani diğer arkadaşlar siz olursunuz. C H P'nin, H D P'nin milletvekillerine ulaşabiliyorsanız.
Tamam.
Öyle canım işte ya. Var mı bir isteğin, bir arzun? Söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok abi, sizi sadece çok seviyoruz. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Mustafa'yı onların elinden alacağız.
Sağ ol, biz de sizi seviyoruz. Evet inşallah, inşallah abi alacağız yani. Bizim de yüreğimiz sizle. Biz de sizi seviyoruz. Siz de bizim orada sesimizi duyuruyorsunuz. Mustafa'nın sesini duyuyoruz. Avukatların, İbrahim, diğer arkadaşların sesini duyuyoruz. Size minnettarız daha ne diyelim abi size. İşiniz gücünüz rast gelsin. Ne diyeyim de artık yani.
Teşekkürler abi. Biz sizi gene tekrar ararız.
Tamam.
Arkadaşlar herkesin selamları var.
Tamam. Oldu. Sen de selam söyle herkesi bizden.
Oldu abicim, baş üstüne.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ ol. Kendinize iyi bakın. Sağ olasın.
Siz de.